Arkadaşlar, cümlenin yapısıyla ilgili anlatım bozukluklarına devam ediyoruz. Özne yüklem uyumsuzluğundan bahsedeceğiz. Ama öncelikle özne yüklem uyumuyla ilgili bilmemiz gerekenler var. Normalde Türkçe'de öznenin tekil olduğu durumlarda yüklem de tekil, öznenin çoğul olduğu durumlarda yüklem de çoğul oluyor. Bu genel bir kural ama bunun istisnaları var. Yüklem saygı amacıyla çoğul olabilir. Mehmet henüz gelmediler. Bu bir anlatım bozukluğu oluşturmaz. Özne insansa, üçüncü çoğul kişi ise yüklem tekil de çoğul da olabilir. Buraya çok dikkat edelim çünkü Türkçe'de yüklem genelde tekil olma eğiliminde çoğunlukla, çoğul olabileceği yerlerden bir tanesi bu. Özne insansa ve üçüncü çoğul kişi ise yüklem tekil de çoğul da olabiliyor. Çocuklar dışarı çıktı da olur, çocuklar dışarı çıktılar da olur. Özne insan dışında bir varlıksa yüklem tekil oluyor. Yani biz sıralar devrildiler demek yerine sıralar devrildi demeliyiz. Günler, aylar, haftalar geçtiler değil de geçti. İnsan dışındaki varlık kişileştirilmişse, burası çok önemli. Eğer bir kişileştirme yapılmışsa insan gibi kabul edildiğinden yüklem yine tekil de çoğul da olabiliyor. Aslında şu iki madde aynı, yani aynı maddeyi işaret ediyor. İnsan dışındaki varlık olmasına rağmen kişileştirildiği için insan gibi düşünülüyor. Kuşlar şarkı söylüyor da diyebiliyoruz. Kuşlar şarkı söylüyorlar da diyebiliyoruz. Tamlayanı sıfat, sayı sıfatı olan sıfat tamlamaları, topluluk isimleri, çokluk anlamlı belgisiz zamirler yine özne olduğunda yüklem tekil olur. Birileri sürekli bu meseleyi kaşımaya çalışıyor. Birileri belgisiz zamir var. Millet bu işe rıza göstermez. Bir topluluk ismi var. 20 atlı o gece yola çıktı. Yine bir sayı sıfatı var. Bunlar olduğu için yüklem tekil oldu. Dikkat edin. Bunun dışında bazı yere dikkat etmemiz gereken yerler var. Bunlardan da bahsedeceğiz. Özne yüklem uyumsuzluğu. Şimdi örnek cümleler üzerinden gideceğiz ki cümlenin anlatım bozukluğuyla ilgili yerleri sorulardaki gibi rahat bulabilelim. Tekil çoğul uyumundan burada bahsediyor yine. Ama bu sefer kişi eklerinden. Öznenin birden fazla olduğu durumlarda yüklem öznelerin tamamını kapsayacak kişi ekleriyle çekimlenmeli. Şimdi örnek cümleler üzerinden bunun nasıl olduğunu göreceğiz. Bu kasabaya o ve sen daha önce gelmiştin. O ve sen, siz oldunuz, daha önce gelmiştiniz şeklinde olmalı. Bu işin üstesinden ne sen ne de ben gelebilirim. Artık gelebiliriz şekline dönüşmeli.
Yarışmadaki soruların tümünü bir sen bir de o bilmişti. Olmaz, sen o, siz oldunuz bilmiştiniz. Ahmet ve sen bundan sonra birlikte çalışacaksınız. Ahmet sen siz oldunuz. Sen ve sınıf arkadaşların bir haftadır nerelerdeydiniz? Sen sınıf arkadaşların siz oldunuz. Serbest bırakılmamı ne ben ne de avukatım talep ettik olmalı. Talep etti değil, ben avukatım biz olduk artık. Çocukları evlendikten sonra bu yaşlı çift yapayalnız kalmıştılar. Olmaz, yapayalnız kalmıştı. Kalmıştıları buradalarını çizdim. Yetişkinlerin birçoğu oyunu çocuğu oyalayan uğraş olarak görürler. Bakın birçoğu belgisiz zamir var. Yüklem ne olmalı? Görür. Özne insan dışında bir varlığın çoğuluysa yüklem tekil olur. Biraz önce bahsetmiştim bundan. Özne insansa ve üçüncü çoğul kişi ise de yüklem tekil de çoğul da olabiliyordu. Burada özne insan dışındaki bir varlık, sıfatlar diyor. Sıfatlar çekim eki almazlar. Normalde bu söyleyişte çok kullanılan bir cümle. Ama dikkat edin, özne insanın dışında olduğu için almazlar dememiz yanlış. Sıfatlar çekim eki almaz. Kitaplar biz farkında olmasak da çok şey kazandırırlar biz okurlara, kazandırır. Kuzular otlaklarda oynaşır. Ot kümelerinin ardından ansızın çıkıp koyunları korkuturlardı. Değil, korkuturdu. Çünkü insanın dışındaki varlıktan bahsediyoruz. Olumlu olumsuzluk uyumu. Burada ne yapacağız? Demiş ki bir cümlede özne olumlu ise yüklem de olumlu. Özne olumsuz ise yüklem de olumsuz olmalıdır. Herkes, hepsi, tümü bunlar daha çok olumlu yüklemlerle kullanılıyor. Kimse, hiç kimse, hiçbiri gibi özneler de olumsuz yüklemlerle kullanılıyor. Cümleler üzerinden yine bakalım. Hiçbiri anlatılanlara inanmıyor, kendi fikirlerinde ısrar ediyordu. Bakın hiçbiri zamiri var olumsuz, inanmıyor yüklemi var olumsuz. Fakat cümlenin diğer tarafına bakıyorum, ısrar ediyordu diyor. Olumlu bir yüklem var. Ne demeliyiz peki biz burada? Hiçbiri anlatılanlara inanmıyor. Hepsi kendi fikirlerinde ısrar ediyordu. Kimse bir yere kıpırdamasın, yere yatsın. Olumsuz bir yükleme, olumsuz bir zamir gelmiş. Ama cümlenin ikinci tarafı olumlu. Kimse bir yere kıpırdamasın, herkes yere yatsın olmalı.
Hepsi derste dikkatle dinledi, birbirleriyle konuşmadı. Hepsi dinledi. Yine olumlular geldi ama ikinci taraf olumsuz, ne demeliyiz yine? Kimse, hiç kimse, hiçbiri, olumsuz bir yüklem kullanmalıyım. Özne kullanmalıyım. Yaz geldi mi buralarda kimseler kalmaz, yaylalara göçer. Yaz geldi mi buralarda kimseler kalmaz, yaylalara göçer derken olumlu. O halde ben buraya yine herkes yaylalara göçer demeliyim. Herkes ondan nefret ediyor, yüzünü bile görmek istemiyor. Herkes nefret ediyor, burada sıkıntı yok ama yüzünü görmek istemiyor. Ben buraya olumsuz bir yine özne koymak zorundayım. O zaman ne demeliyim? Kimse, hiç kimse, hiçbiri diyebilir. Kimse ona gerçeği anlatmamış, onu yalan yanlış sözlerle oyalamıştı. Kimse ona gerçeği anlatmamış, hepsi, herkes onu yalan yanlış sözlerle oyalamıştı. Hiçbiri Ali Suavi'den başka ülkede bir ayaklanmayı düşünmemiş, padişaha bağlılığı kutsal bir görev saymıştır. Hiçbiri ülkede bir ayaklanmayı düşünmemiş diyor. Burada bir şey yok. Ama padişaha bağlılığı kutsal bir görev saymıştır. Burada olumlu bir yüklemle karşı karşıyayız. O zaman hepsi padişaha bağlılığı kutsal bir görev saymıştı demeliyiz burada. Onun hasta olduğunu duyunca hepimiz hastaneye koştuk fakat onunla bir türlü görüşemedik. Hepimiz koştuk. Olumlu. Burada olumsuz bir durum var. Ne demeliyiz? Hiçbirimiz. Tamlama yanlışlarına geldik. <clears throat> Yine çok soru bankalarında da sınavlarda da çok sorulan konudan bir tanesi tamlama yanlışları. Tamlama yanlışları genelde tamlayan ekinin kullanılmaması ve isim ile sıfat tamlamalarının birlikte kullanımlarında tamlayanların aynı tamlanana bağlanması gibi nedenlerden kaynaklanır. <clears throat> Bu bölgede yüksek dağlar, ovalar ve ırmaklar vardır. Yüksek dağlar, ovalar, ırmaklar derken bir sıfatın yanında aynı sıfatı birden fazla tamlanana bağlamış. Şimdi dikkat edersek yüksek dağ olur, ova olur ama ırmak olur mu? Olmaz. O zaman bu sıfatın tamlananı olmaktan bunu kurtarmamız gerekir. Irmakları başa alsak uygun olacak. Irmaklar, yüksek dağlar, ovalar dese daha uygun olacak. Bu yazarımız kültürel ve eğitim konularında da eser verdi.
Bu yazarımız kültürel ve eğitim konularında diyor. Yine bakıyoruz tamlayan, tamlayan ve tamlanan. Eğitim konularında tamam ama kültürel konularında aynı tamlanan bunu da şu anda etkiliyor. O zaman benim ne demem lazım? Şuraya yeni bir tamlanan getirmem gerekiyor. Bu yazarımız kültürel konularda ve eğitim konularında eser verdi. Depremzedelere her türlü tıbbi ve gıda yardımı yapıldı. Ne demeliyiz? Tıbbi yardım ve gıda yardımı. Bu bölge coğrafi ve iklim açısından ilgi çekici özelliklere sahip. Bu bölge coğrafi açıdan ve iklim açısından ilgi çekici özelliklere sahip. <clears throat> Ürünümüz gerek çalışan gerekse ev hanımlarının <clears throat> ihtiyaçlarına cevap verecek niteliktedir. Gerek çalışan hanımların <clears throat> gerekse ev hanımlarının ihtiyaçlarına cevap verecek niteliktedir. Anadolu insanına ve sorunlarına yönelme anlayışı Milli Edebiyat döneminde başlar. Anadolu insanına ve Anadolu'nun sorunlarına dersi daha uygun olacak. Bu önlemler ekonomik ve sağlık açısından yararlı sonuçlar verdi. Ekonomik açıdan ve sağlık açısından dediğinde yine tamlamalar daha düzgün duruma gelmiş oluyor. Sıfat tamlamalarında sıfat çoğul anlam taşıyorsa isim çoğul eki almaz. Birçok seneler geçti dönen yok seferinden. Birçok seneler, birçok zaten çoğul bir anlam taşıdığı için ler ekini buraya eklememiz yanlış. İnan senden çok şeyler öğrendik. Çok zaten çoğul bir anlam taşıyor. Atıyorum yineleri. Bunca işleri varken tembel tembel geziyor. Bunca işi varken demeli. Birçok doğal güzelliklere sahip olan. Birçok zaten çoğul anlam taşıyor. Güzellikler demek yanlış oluyor. Birçok doğal güzelliğe sahip olan bu yerde yaşamayı çok istiyor şeklinde olmalı. Geldik ek yanlışlarına. <clears throat> Bir cümlede eklerin yanlış, fazla veya eksik kullanılması anlatım bozukluğuna yol açıyor arkadaşlar. Ek yanlışlıklarıyla başlıyoruz. Beni onlarla yakınlık kurmama iten nedenlerin neler olduğunu bir türlü anlayamadım. Şimdi böyle cümlelerde aslında kulağımıza hoş gelmeyen, kulağımızı tırmalayan herhangi bir ek fazla olacak, yanlış olacak orada. <clears throat> Beni onlarla yakınlık kurmama iten değil de kurmaya iten. Onun asıl kızdığı senin onlarla sürekli tartıştığındır. Onun asıl kızdığı senin onlarla sürekli tartışmandır.
İstediğimiz sınavı kazanmak ve rahat bir nefes almaktır. Bizi en çok sevindiren onun bu sınavı kazandığıdır. Olmaz, kazanmasıdır. Memleket dediğin alınıp satılır bir şey değildir. Alınıp satılabilen, alınıp satılan bir şey değildir şeklinde düzeltmeliyiz. Bu da bizden size doğum günü hediyemiz olsun, doğum günü hediyesi olsun demeliyiz yine. Ek eksikliği veya fazlalığı. Şehirde ne iyi bir lokanta ne de temiz bir otel bulamadık. Ne ne olumsuz bağlacı kullanılmış. O halde yüklemde olumsuzluk ekini kullanması burada ek fazlalığı oluyor. Şehirde ne iyi bir lokanta ne de temiz bir otel bulduk. Yıkanılmadan yenen yiyecekler sağlık açısından zararlı olur. Yıkanmadan, yıkanılmadan iki tane edilgen ekini koymuş. Bir tanesi fazla burada. Yıkanmadan değil, yıkanmadan dese yetecek yani. Bu genç sanatçı şiiri toplumsal faydaya dayandırdığı, şiiri şiir yapan özellikleri dikkate almadığı için etkileme gücü azdır. Dikkate almadığı, bir şeyin dikkate almadığı. Burada aslında biz bir tamlama olduğunu görebiliriz buradaki ekten. Peki neyin dikkate almadığı? Sanatçının demesi lazım orada. Gerek okunacak kitapların seçimi, gerekse bunları okuma yöntemini bilmiyoruz. Gerek okunacak kitapların seçimini, gerekse bunların okunma yöntemini demeli yine. Hastamızın daha çabuk iyileşmek için bu ilaçları kullanması gerekiyor. Hastamızın daha çok iyileşmesi için bu ilaçları kullanması gerekiyor demeli. Burası Ankara'nın alışveriş yapılabilecek dükkanlarla dolu en kalabalık semttir. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Aslında biz burada bazen semtidir diye direkt kafamızdan bile bunu düzgün okuyabiliyoruz. O yüzden pat diye gözümüze çarpmıyor. Anlatım bozuklukları sorularında okurken tam orada ne yazılıyorsa onu okumaya çok dikkat edin. Okuma sevgisi konusunda çocuklar en çok anne ve babalarını örnek aldıkları unutulmamalıdır. Çocukların. Şaşıran sen mi yoksa ben miyim? Sen misin yoksa ben miyim bilemedim. Sınavdaki sorulan bazı sorular çok kolaydı. Sınavdaki sorulan bazı sorular mı yoksa sınavda sorulan mı? Ki burada fazla.
Bu konunun bilim adamlarınca ayrıntılı olarak araştırıldıktan sonra basına açıklanacaktır. Bu konu açıklanacak. O halde konunun fazla. Orman yangınlarının sebebi halkın bilinçsiz olması ve piknik ateşlerinin iyi söndürülmemesindendir. Bu da çok fazla çıkıyor soru bankalarında. Yine sorulmuş sorularda. Buradaki den eki fazla söndürülmemesidir. Ucu yırtık yabancı paraların Merkez Bankası dahil hiçbir yerde işlem görmüyor. İşlem görmeyen ucu yırtık paralar, buradaki yine ın eki fazla. Geldik yine çatı uyuşmazlıklarına. Çatı uyuşmazlığı, fiiller arası yapım eki uyumsuzluğu. Bir cümlede kullanılan fiilimsilerden biri etken, diğeri edilgen olamaz. Her ikisi de ya etken ya edilgen olmalı. Edilgenlik ekleri nelerdi? L ve N'ydi. Buna göre yapacağız cümleleri. Bütün elbiseleri ütüleyip askıya asılmalıdır. Bütün elbiseleri ütüleyip askıya asılmalıdır. Şimdi cümlenin bir tarafı ütüleyip bir tarafı asılmalıdır. L edilgenlik ekini almış. Ne demeliyiz? Bütün elbiseler ütülenip ya burayı da edilgen yapacağız cümle düzeltilmesi için ya da iki tarafı da etken yaptığımızda ancak uygun olabilir. Evden çıktıktan sonra biraz yürüyüp arabaya binildi. Bakın burada bir edilgenlik var ama burada biraz yürüyüp diyor. Yürünüp dese iki tarafta edilgen yapılsa o zaman uygun olacak. Yolcuların giriş işlemleri yapmaya başlandı. Yapılmaya, burasının da edilgen yapılması gerekiyor düzgün olması için. Bu servet bir ömür boyu sürekli çalışarak kazanıldı. Bu servet sürekli çalışılarak kazanıldı demesi gerekir. Valilik iş adamlarından okullara destek çıkılmasını ve okulların sık sık ziyaret etmesini, burasında edilgen yapılması lazım, edilmesini. Bu eserler daha iyi korunmalı ve bunlara sahip çıkmalıdır. Korunmalı, ne edilgenlik eki var, bunlara sahip çıkılmalıdır. Yürürlükte bulunan bu yasa en kısa zamanda değerlendirmeli ve uygun şekilde değiştirmelidir, değerlendirilmeli olmalı. Asırlar önce yapılmasına rağmen hala ayakta duran saraylar birçok ülkeden gelen turistler tarafından bugün ilgiyle geziliyor şekline getirmeliyiz. Cümlenin yapıyla ilgili olan anlatım bozukluğu kısmı buraya kadardı.